Arkadaşlar, üçüncü deneyimiz ise lahana suyu ile asit baz deneyi. Malzemelerimiz pet bardak, lahana suyu, sirke, sıvı sabun, soda, çamaşır suyu, limon ve diş macunu. Öncelikle bardaklarımıza lahana suyumuzu koyuyoruz. Koyalım. Bakalım asit baz deneyini lahana suyu ile nasıl yapıyoruz? Tamam. Evet. Lahana suylarımızı koyduk. İlk bardağımıza biraz soda ilave edelim. Bakalım rengi nasıl olacak? Gördünüz mü?
Evet. Duş suyu gibi oldu.
Soda asit bir madde olduğu için rengini mora çevirdi. Açık mor. İkinci bardağımıza bakalım. Biraz sıvı sabun ekleyince bakalım nasıl bir görüntü alacak.
Lila gibi oldu.
Evet, bakalım.
Lila gibi oluyor.
Bu da daha koyu mor. Gördünüz mü?
Evet.
Sabun bazik bir madde. Şimdi ise asit olan sirkemizi ilave edelim. Kırmızı. Gördünüz mü?
Soda da asit bir madde ama sirkeyle aynı değil.
Evet, aferin. Bir de limona mı baksak? Limon Asit mi baz mı?
Bakalım.
Asit. Bakıyoruz.
Asit olsa bile hepsinin rengi değişik oluyor.
Görüyor musunuz?
Evet.
Gördünüz mü?
Bu biraz daha koyu.
Evet. Şimdi bakalım deterjanda sizce hangi renk olacak?
Aa.
Pembe. Mavi. Pembe.
Yeşil.
Arkadaşlar bakın. Deterjanda yeşil bir renk aldı. Bu da bazik bir maddedir. Bakalım diş Macununda nasıl bir hal alacak?
Diş macununda.
Beyaz.
Bakalım.
Beyaz. Mavi olacak. Mavi. Mavi. Turkuaz.
Evet.
Turkuaz oldu. Turkuaz oldu.
Daha mavimsi bir renk oldu değil mi?
Evet. Turkuaz oldu.
Evet. Bu da böyle. Diş macunu da bazik bir maddedir. Bizim deneyimiz bu kadar.